Yine bulutlandı gözlerin. Otobüs geldi, durakta durdu, bip bip. Bu böyle olmayacak. Babam da olsaydı birlikte evcilik oynardık.
Meleğim. Canım yavrum benim.
Beni hiç bırakma, tamam mı?
Hayırlı günler olsun.
Hoş geldiniz.
Hicran'a baktıydım.
Siz buyurun oturun. Ben hemen çağırıyorum.
Ya Aliye Hanım da başına bir kaza gelmiş değil mi? Vallahi nazar bunlar nazar. Ee, nasıl? İyi mi? Afiyetli inşallah.
Sizin haberiniz yok herhalde. İyice iyileşti büyük hanım. Odasında istirahat ediyor.
Aa, görüyor musun? Geçmiş olsun, gözümüz aydın. Müjdeli haberi almaya gelmişim demek ki. Yanına gideyim de bir geçmiş olsun diyeyim bari.
Girin.
Ah Aliye Hanım, nazara geldin sen nazara. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ay Allah ayağına taş değdirmesin inşallah. Bana bak. Ne oluyor? Bu Emre Bey ne diye kaşıyıp duruyor bu işi?
Neredeyse yanıyorduk Keriman.
Yanıyor muyduk? Kömür oluyorduk, kömür. Gerçeği bir öğrenirlerse var ya, o numaradan gömdüğümüz Sabi'nin yerine mezara bizi koyarlardı. Ah ah ah. Allah'tan saksıyı çalıştırmışsın Aliye Hanım.
Aldın mı raporu?
Aldım aldım. Ay zarf veren herifi bir görseydin. Kazık gibi herif, hadsiz teyze dedi bana.
Bırak şimdi bunları. Şu işi bir çözelim. Sana bir konuda daha ihtiyacım var.
Ee, denize düşen yılana sarılırmış.
Boş boş konuşup sinirimi bozma benim. Kaybedecek vaktimiz yok.
Aklımın bir ucu oltaya takılmış çırpınır. Diğer ucu da sana. Rüyama düştün evlat. Afiyette olmanız en büyük temennim. Ne zaman müsait olursan uğra. Çok göreceği geldi bu yaşlının seni.
Geleceğim. Müjdeli haberlerle geleceğim.
Bir çay daha ister misin usta?
Kafi oğlum. Ben müsaade isteyeyim. Size yeterince rahatsızlık verdim.
Estağfurullah usta. O nasıl söz? Aksine seni gördüğüme o kadar mutlu oldum ki. Sanki Elif'i
Berkay çok kötü. Elif'in başına gelenlerden kendini sorumlu tutuyor. Yani söylediği yalanlar, yaptıkları kabul edilebilir şeyler değil biliyorum. Ama Elif bunlar yüzünden ölmedi. Hiç kimse böyle bir şey olacağını tahmin edemezdi.
Mukadderat. Elif'in ölümü tamamen bir kazaydı. Berkay da zamanla bunu kabullenecek.
Hiç sanmıyorum Derviş Bey. Kendini yiyip bitiriyor. Korkuyorum bir şey olacak diye oğluma.
Evlat, seninle biraz konuşalım.
Birkaç güne beni arayacaksın. Numaramı kaydet.
Her dert bitmiş gibi bir de bu çıktı başıma. Ben nasıl kurtulacağım bu Beyto belasından? Of, of.
Açıkçası görüşmek istediğinde böyle bir şey isteyeceğini düşünmemiştim.
Haklısın. Ama sen benim için çok değerlisin Ferit. Seni kendime çok yakın hissettiğim için sana geldim. Hatta bazen Emre'den bile yakın hissediyorum. Ama sen diyorum ya haklısın, ben hata yaptım, sana gelmemeliydim hiç.
Yo yo, Be- beni yanlış anladın.
Ben senden başka kimseye güvenemem Ferit. Ama eğer sen yapamam dersen...
Lütfen. Ya o ilk verdiğim tepki şaşkınlıktandı. Takılma. Sen yeter ki iste. Halledeceğim.
Sana güvenebileceğimi biliyordum. Teşekkür ederim.